Ekranların sevilen yarışma programı Kim Milyoner Olmak İster'in çekimleri koronavirüs kapsamında gerçekleştirilen arttırılmış önlemlerle devam ediyor. Bu durum bazı değişiklikleri de beraberinde getirdi.
Milyoner programı zaten banttan yayın yapan bir program. Bugüne kadar stoklarımızı yayınladık. Bu koronavirüsle mücadele sebebiyle bir süre çekimlerimize ara vermiştik. Fakat bugün itibariyle Milyonere seyircisiz devam etme kararı aldık.
Fenomen yarışmadaki joker haklarından seyirciye sor jokeri de kaldırıldı. O seçeneğin yerine ise uzmana sor jokeri getirildi. Programda uzman jokeri olarak Arda Ayten yer alacak.
Mümkün olduğum kadar yarışmacılara yardımcı olmaya çalışacağım. Onlarla akıl yürütmeye çalışacağım. Umarım herkese yardımcı olabilirim. Umarım gerekli yerlerde onların desteği sağlayabilirim. Ben de merak ediyorum. Keyifle bekliyorum soruları.
Elimizden gelen tüm önlemleri almış durumdayız. Birbirimizle sosyal mesafemizi koruyoruz. Evinizde kalın, sağlıklı kalın.
Kim Milyoner Olmak İster'den eğlenceli bir ayrıntıyla turumuza devam edelim. Geçtiğimiz günlerde fenomen yarışmaya katılan bir yarışmacı herkesi şaşırttı. Uşaklı ultramaraton koşucusu Akın Yeniceli programa koşarak girdi.
Akın hoş geldin.
Ultramaratoncu Akın Yeniceli'nin anlattıkları başta Kenan İmirzalıoğlu olmak üzere izleyen herkesi kahkahalara boğdu.
Antrenör bulununca Uşak'ta antrenörüm de dedi ki ben seni dedi nasıl koşuyorum bir göreyim dedi. Hani nasıl iyi misin kötü müsün dedi bir deneyelim. Ben dedi şuradan arayana kadar bir koş dedi, ben seni arayınca dönersin dedi.
Cep telefonun yanında, o telefonunu arayacaksın.
Evet. Koşuyorum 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 Manisa Salihli'ye kadar inivermişim.
<laughs> Manisa Salihli mi?
Evet. Koşmuşum koşmuşum kimse beni arayan soran yok. Gidiyorum gidiyorum bu olmuyor. 6.30 durmadım, verip gidiyorum.
Durmadın mı hiç?
Artık yeniyim. Antrenör beni sevsin diye kendimi vurdum yollara. Onu da çıktım. Salihli'ye kadar indim, yoruldum. Bir dedim hocama arayalım dedim. Ondan sonra hocama aradım. Hocam dedim çok yoruldum, ağzım yüzüm kurudu, daha gideyim mi dedim. Neredesin sen dedim. Manisa Salihli yazıyor hocam dedim. Ben seni aramayı unuttum, geri dön çabuk dedi. Gece yarısı geri döndüm Kenan abi. Gece yarısı dönünce Gençlik Spor Müdürümüz anlatmış. Spor müdürümüz de beni aradı. Oğlum dedi bir daha Uşak il tabelasını gördüm geçme dedi. Vali amcanız bize sorar dedi. <laughs>